Selamünaleyküm arkadaşlar. One Man Squad Rank videosunun yedinci bölümüne hoş geldiniz. Keyifli seyirler. Dün video atamadığım için kusura bakmayın bu arada arkadaşlar. Pazara kadar videoları hazırlamıştım. Hafta sonu İzmir Selçuk'a gittim abi. Döndüğümde de çok yoruldum arkadaşlar. O güne hazırlayamadım yani. Bayağıdır hani en azından üç dört aydır falan hiç aralık vermeden her gün video atıyorduk. İlk defa atamadığım bir gün oldu. Ama bundan sonra da tekrar full gaz devam arkadaşlar. Abi bir otele gittik arkadaşlar. Otel çok güzeldi. Elbet daha iyileri vardır ama aşırı iyiydi yani, yok yoktu abi otelde ve gayet de uygun. Geceliği beş yüz lira arkadaşlar. İki gece kaldık. bin lira yapıyor yani. Ben öğrenci olduğum için zaten dernekle gittik. Dernek beni bedavaya götürmüş oldu. <laughs> Yani hiç para çıkmadı benden. İleride tatile falan gidecek olursam direkt buraya gideceğim ya. Aşırı iyi. Bu arada arkadaşlar artık D B S bulduğumda oynayacağım bu arada. D B S büyüktür U M P demeye tekrardan başladım yani. Onu söyleyeyim. <laughs> Hani Saiga falan oynamayacağım. S on iki K yani. <laughs> Ya S on iki K'ya da Saiga dediğimde linç yemiştim, onu hatırladım ya. Ne kadar değişik insanlarsınız be kardeşlerim. Bazılarınız arkadaşlar gerçekten çok komik ya. Onun adı Sayga'dır kardeşim. Onu ben sana söyleyeyim, neyse. Dediğim gibi U M P oynarız gene ama D B S çıkmadığı zamanlar. D B S çıktığında D B S oynayacağım. Ayak sesi geliyor abi. Botçuk. Okey. Drop'tan M G üç, A V M ve A M R çıktığında yine, eee, D B S yerine alabiliriz arkadaşlar. Ama diğer silahları değiştirmeyeceğim. Bir de arkadaşlar kanalımıza yeni bir logo yaptırıyorum. Onu da yakında paylaşırım zaten. Aha, bir ayak sesi daha geldi. Okey, bu da botçuk kral. Evet, markete geldim arkadaşlar. Kask üç alacağım. Eklenti alacağım şu şekilde. Bir tane altı x alacağım. Bir de beş elli altı alalım. Hatta bir tane de bomba alalım. Başka da bir şey lazım değil. Aa, burada bir drop var ama alınmış galiba değil mi? Bu ne? Oy, nasıl lan? Oğlum beş elli altı var burada ve almamışlar. A M R bırakmışlar arkadaşlar. Olaya bak. Oynarız A M R. Abi şu alt eve girmeyi düşünüyorum. Şu anlık boş gözüküyor. Buraya girelim bence. Abi şu buggy mi arkadaşlar ya? Şurada araç var galiba. Şu evler büyük ihtimal dolu. Ben buradan geçerken de hafif bir kasmıştı zaten. Büyük ihtimal oradan dolayı kastı. Aa, drop'a gelmiş biri. Biri drop'a vallahi gelmiş. Onu gördüm. Beni o da gördü. Bir saniye. Tamam. Bir vurdum. Kardeşim ne yapıyorsun? O ne yapıyor lan öyle? Bir şeyler deniyor ama arkadaşlar. Teker gitti lan adamın. Ben almadım o tekeri bu arada. Lan. Oy, ona da A M R var. Bir dakika, atla buradan. O havada vursaydı oyunu silerdim bu arada. Ay, hasar yedik boşu boşuna. Aha, yukarıdan biri geldi galiba. Bir dakika. Ne oluyor lan orada? Bir saniye. Göremiyorum ki. Bir üstten bakmak lazım. Ya takılma be oyun. Aa, orada arkadaşlar bir tanesi gördüm. Ne? Ya bug var ya. Saçma sapan bug. Baksana kanka. Pik at şuradan. Hadi. Lan pik. Allah. Var ya bu adam vurur ha beni. Vallahi vurur arkadaşlar. Bir daha bak. A M R'li bu. Hadi. Yap hareketini.
Ah be kardeşim. Ne biçim bir yer oğlum burası? Pik bile atılmıyor doğru düzgün. Tam üstte ama yatıyor oraya. Bug'dan dolayı vuramıyorum galiba ya. Tam anlamadım orayı. Garip bir yer orası ya arkadaşlar. Aha adam gördüm. Bekle, sıkma. Sakın sıkma. Allah, ne yapıyor lan o? Biri yatıyor orada. Bir tane vurdum. Kardeşlerim ya. Şu kardeşlerimizi kesseniz arkadaşlar. Bir dakika. Lan teker gitsene. Teker niye gitmiyor? Saçma sapan bir şey var orada. Anlamadım. Bak gene vurdu. Kafayı yiyeceğim ya. Oha. A M R iki mermide yeleğin içinden geçiyor. Bunlar kesin oynayacak üstüme. Allah Allah. Uyuz oldum ya. Bir yerlere sıkıyorlar galiba. Nereye ateş ediyor lan bunlar? Aha sağda buggy durmuş. Bir dakika arkadaşlar. Lan. Bekle. Aha nak oldu. Aha çaldım valla. Diğerini de gördüm. Ya ölme be kardeşim. Son mermi. Yapıştırdım onu da. Üstteydi abi. Diğerlerini şu anlık göremiyorum. Benim yeleği değiştirmem lazım ya. Burada yelek var mı acaba? Silahı da değiştirmemiz lazım. Aha üste bakıyorlar. Lan hayır. Bir dakika. Şu an... Hayır hayır hayır. Okey. Bir buraya geçeyim dedim de. Aha pompalı. Neyi patlat? Oha arabamı görüyor musun gerçekten sen? O arabamı nasıl görebiliyor oradan ya? Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Bir pompalıya geçtim burada. Abi adamın da A M R mermisi bitmiyor. O kadar sıktı abi. Anlamadım yani. Şurada bir yerdeler arkadaşlar şu an. Aa bunlar aşağı iniyor. Koşa... Yo arabayla iniyorlarmış. Hadi be. Oynayacaklar mı? Oynamadılar. Okey. Oradan devam ediyorlar. Aa yelek buldum lan. Çok iyi be. Şu yelek ikiyi alayım. Geldi mi lan? Üstüme oynadılar. Vallahi üstüme geldiler arkadaşlar. Duydum. Geldi dibimde. Bir saniye. Direkt burada. Ay M G üç galiba o ya. Bir saniye. Şöyle yapalım. Lan ölsene. Saçmalık ya. Okey. Hadi kardeş. Lan. Yat oğlum aşağı. Güzel be. Pompalı işe yaradı gerçekten. Bunlar ikiydi bu arada. Devamı nerede acaba arkadaşlar? Onu bilmiyorum. Lan. Ya nasıl be kanka? Ne yapıyorsun orada ya?
Ah be, ben diğeri uzaktır diye düşünmüştüm arkadaşlar ya. Aa, diğerinin de kili geldi bu arada. Güzel. yirmi iki puan. Ah be abi. Arkadaşlar ilk maçta bir ses problemim olmuş. Ses bir tık cızırtılı gelmiş. Ondan dolayı kusura bakmayın. P C'yi yeniden başlattım. Bir tane de bot denk geldi. Onu koyamadım arkadaşlar. O yani. Devam ediyoruz. Bir tık loot'tan geri kaldık ama yapacak bir şey yok. Aga bu ne lan? Oyunu kapatıp açtığımdan dolayı mı böyle oldu? Saçma sapan böyle evlerin içi falan gözüküyor arkadaşlar. Şuna bakın. Yukarı çıkarken hop böyle oluyor bir anda. Allah Allah. Aa, deniz de gözükmüyor arkadaşlar bende şu an. Niye böyle oğlum? Oyun fena bug'a girdi bu arada. Evet abi, bir markete geldim. M dört kask üç alacağım. Bir tane smoke alacağım. Bir de bir tane kit alacağım arkadaşlar. Abi şöyle bir safe attı arkadaşlar. Ben buradayım, bir tık daha yükseleceğim buraya. Evler boşsa bir evlere mi gitsek acaba ya? Vallahi evlerde hiç adam göremiyorum arkadaşlar. Bilemiyorum yani. Dolu da olabilir, boş da olabilir. Belli olmaz yani. Aa, ta şurada smoke var. Pochinki dolu arkadaşlar. Oradan büyük ihtimal birileri çıkacak. Bir yeni safe'i versin de direkt eve atarsa kafalarız, evdeki fight'ı almaya çalışırız ya. Şu an boş gibi ama dolacaktır orası. Aa, arabama sıkıyor biri. Oğlum salın lan arabamı. Kim sıkıyor acaba? Arabamı nasıl net görüyor ya bu kadar? Abi arabayı bir tık arkaya bıraktım arkadaşlar. Büyük ihtimal şu tepe tarafından bir yerden sıkıyordur ya. Kaç metre orası? üç yüz doksan beş. Bilmiyorum yani. Başka neresi görebilir ki? Evet abi, yeni alanı vermek üzere. Nereye atacak bakalım? Oo, direkt buraya doğru çekti. Pochinki'nin şuralarına doğru oynayabiliriz. Aa bak, gördünüz mü arkadaşlar? Şurada buggy var bir tane. Yenice alana giriyor. Şurada duracak o büyük ihtimalle girip cam basmaya. Kardeşim ne yapıyorsun? Oha, daha devam ediyorlar. Bir dakika. Ne yapıyorlar? Değiş. Araç mı var? Arkadan araba geliyor. Bir saniye. Önümde. Canları az. Bir baygın. Reload. Tamam. Şunu bir çekeyim. Tamam. Benim arabanın oraya doğru gelmiş adam. Burada bir yerde. Bombam var. Bir bomba kullanalım arkadaşlar hemen. Bak bak bak, arabamı alıp kaçıyor ya. Gel buraya gel. Ya. Aha, arkadan bug geliyor. Lan. Durdu mu? Durdu. Yaklaşmaya oynayacağım. Ya abi onu nasıl kaçırdım ya? Bombadan dolayı kaçırdık. Şuralarda bir yerde durdu ama. Tam anlamadım. Önce bir arkama odaklanacağım. Ha, bu arkadaki buggy olamaz mı? Olabilir. Yo, değil. Bu direkt öldü. Bu tekmiş arkadaşlar. Kardeşim benim arabayı aldı kaçtı, şaka gibi ya. Şuralardan bir buggy geliyordu. Bu buggy ayrı biri. Bilmiyorum artık. Benim oynayacağım yer direkt şu kısımlar da arkadaşlar. Safe'tir inşallah orası ya. Oha, adamda işaret bir şeyi var. atmış mı? Allah'ım atmamış ya bir de.
Aa, bomba geldi. Lan adam var şurada direkt. Ya saçmalama ama ya. Öldüm galiba. Hayır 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 hayır. Kaç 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 kaç. Durun lan. Durun lan. Tamam. Önce bir kendimi şuraya atacağım. Tamamdır. altı x'imizi de şöyle takalım. Aa, ben safe'te değilim burada bu arada. Harbiden safe'te değiliz. Şurada bir yerde bir tanesi. Lan. Gaz geldi ya. Abi buraya da şey gelmiş. Ah be kardeşim. Headshot'la başladım da. Ya abi o Toros niye öyle döndü gerçekten? Aa, son takımmış. Harbiden son takımmış arkadaşlar. Hiç beklemiyordum ben, daha fazla takım vardır diye düşünüyordum. on dokuz puan. Aha, botçuk kral geliyor. Hemen onu bir alalım. Evet abi, lootumu bitirdim. Oo, fişek alacak paramız var. Fişek mi alsam ya direkt bak. Bir sürü aslında almak istediğim şey var arkadaşlar. Daha da fişeğimizi <laughs> direkt yapıştıralım gitsin ya. Bir tane de herkes çalayım. Aa, adam var. Soldalar, bir saniye görebilir miyim orayı? Görürsem duracağım çünkü arkadaşlar. Göre gördüm. Tamam. Tak abi üç x M dörde. Direkt kayadaydı. Aşağı ne yapıyor? Aa, buradalar. Burada da birileri var. Çok açığım ya oraya karşı. Anaklar var. Öldüler. Biri öldü en azından. Biri şu karşıya doğru mu koşuyordu ya? Ya abi kendimi riske sokuyorum gibi hissediyorum şu an arkadaşlar da. Bak bak, biri yolun karşısında. Bir şeyler yapıyor. Onu aldım. Direkt kaçayım bence buradan. Ses yaptık. Şöyle kendimizi göstermeden arabamıza dönersek. Onun üstüne oynarsak bak, o vurduğumuz adam üstten geldi ya. O üste bir geçersek aslında oradan bakabiliriz arkadaşlar oraya bir. Bence bir bakalım ya. Abi arabaya atlayıp gittiler mi, bana mı öyle geldi ya? Sanki öyle bir şey gördüm ama. İnşallah yanlıştır arkadaşlar. Evet, şu üste doğru bir geldim. Bir bakacağım buradan. Yo yo, hala içeride birileri var arkadaşlar. Şurada bug'dan mı gözüktü lan? Marketin... Evet evet bak şurada gözüküyor. Hatta tam marketi kullanıyor şu an. Lan. Yanlışlıkla dürbünü kapattım ya. Neyse. Aa, gaz geldi lan. Safe'e girmem lazım. Orası safe'te mi? Orası da safe'te değil. Önlerini alalım. Aslında tekerini alsaydım arabanın keşke ya. Abi şöyle bir tık ağaca doğru geldim arkadaşlar. Burası safe'te ama. Bakalım o adam çıkacak buralardan bir yerlerden. Bunlar bir mi iki mi acaba? Kaç kişiler ya? Bilmiyorum hiç. Ama hala gazdalar bu arada. Aha, çıkıyorlar. Nereden ilerliyorsun kanki? Duracak mı, devam mı? Devam ediyor. İyice sağdan gidecek galiba. Ne yapıyor burada? Kanki gel, yakın geç be. Aa, teker yok, gitmedi ya. Tekeri gitti sandım bir an. Neyse devam. Aa, arkadan araba mı geliyor? Yo gel. Aha, önümde adam var. Bir dakika. Nereden sıktı? Evlerden sıktı herhalde arkadaşlar. Tam anlamadım ama. Aa, direkt önüm var. Okey. Direkt önümüz var. Evler var. Abi ben fişeği atabileceğim de güzel bir yer bulamayacağım büyük ihtimal arkadaşlar. Keşke almasaydık fişeği ya.
Abi direkt sol sıkıyor. Ben burada bir durdum arkadaşlar. Aha araç. Lan. Lan üstümde araba durdu ya. Ne alaka ya? Kanka ne alakasın sen? Yürü git lan. Aha burada buggy. Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun? Tekeri yok ha bunun. Adam tekersiz gidiyor. Bir dakika takla attı. Okey, onu aldım. Çok iyi oldu bu. Bu büyük ihtimal benim o şeydeki adamdı. Aa bak oradakini de gördüm arkadaşlar. Tamam. Buraya bence fişeği yapıştırabiliriz ya. Aynen. Şöyle atalım hızlıca. Evlerde adam olabilir. Bu kısım bize yükselebilir galiba. Bilemedim tam. Şuralara kadar gelebilir o gördüğüm adam. Şimdilik bekleyeceğim sadece ya. Aa ta şurada bir yerde adam gördüm. İleride bir tık arkadaşlar. Tam şurada. Okey. Sola doğru geliyor. Bu apayrı biri. Bu var ya o gördüğüm adam üst evlere doğru çıktı gibi geliyor ya. Oğlum oyunda daha on iki kişi var bu arada ha. Harbi çok ha. Nasıl yapacağız? Allah aşağı düştüm. Hayır ya. Oğlum şimdi soldan... Aha bak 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 bak. Tam şuradalar. O beni... Oy şeyde fight çıktı. Hadi be. Birkaç tane vurdum. Abi orada fight çıkmışken bir yükselebiliriz ha. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Abi benim fişeğim nerede ya? Fişeğim nereye düştü abi benim? Ha buraya düşmüş. E, kötü yere düşmüş bu arada. Ha, oraya fişek mi düşer abi? Bunu alırken ölmedik mi arkadaşlar? Net öldük bu arada. Net. Ama alacağım tabii ki. Ne çıktı? Al işte. Çıka çıka da bu çıktı abi. Neyse. Boş yere fişek atmış olduk arkadaşlar ya. Ne güzel marketten kask güç alacaktık direkt. Başka eklenti alacaktık. Neyse yapacak bir şey yok. Şanssızmışız. Abi alanı uzağa atmış bu arada arkadaşlar da. Nasıl yapsam ki? Bir yükselelim bence buraya. Yok buraya koşarak gitmek zor ya. Bence arabayla bir tık üstten gireriz gibi geliyor bana. Şu vurduğumuz adamdan da birkaç bir şey çekelim arkadaşlar. Sonra gidelim. Abi direkt soldan bir yerden sıkıyorlar. Abi keşke şurası safe'de olsaydı ya. Aa direkt önüm lan. Bir saniye. Aa kulübe gördüm. Safe'de değilim. Önce safe'e girmem lazım. Oğlum bura çok iyi lan. Buradan kulübeye oynarız arkadaşlar. Beni bilmiyorlar galiba. Direkt güzel bir sprey ilerletmedik mi? Bir dakika. Direkt abi görmüş ya bir tanesi. Nasıl görebiliyor? Bilmiyorum. Vallahi görmüş. Bir saniye arkadaşlar. Şuradan bir alta ineyim. Aa bak sağda da smoke var. Onlar kim ya? Onlar apayrı bir takım. Safe'de değiliz. Gördüm orayı. Hadi be. Başka bir yerden de hasar yedi onlar. Ama ölmediler. Bu arada bayağı bir smoke, bomba falan filan aldım. Ondan dolayı mermi çok alamadım arkadaşlar. Abi bu kulübe safe'te değil mi? Aynen. Kulübe safe'te arkadaşlar. Ve onlar minimum üç kişi. Tipleri kessene şunların. Biraz şöyle zarar verelim de. O kadar rahat oynayamasın onlar. Ha bunlar hala rahat oynuyor bu arada. Oha içinden <laughs> geçtim yine ölmedi ya. Bir dakika. Tamam. Hadi be oğlum. Aha sağda bak onu gördüm.
Ay düştü lan. Nice. Kill'ini de aldım. Gayet güzel. Bunlar ne yapıyor ya? Lan dur. Allah. Biraz açık verdim. Ben şu sağa doğru oynayacağım ya. Şu vurduğum adamların o taraf kaç kişiler bilmiyorum da. Yani direkt soldan gidersem bunlar çok rahat vurur beni çünkü. Aha gaz geliyor arkadaşlar. Çıkmam lazım. Şöyle en sağdan turboyu basalım. Yapıştıralım buradan. Aa burada. Lan! Lan! Nasıl ezilmedin? Ya nasıl? Adam kaya arkası bekliyormuş ya. Ah be. Bari duracaktım burada direkt arkadaşlar. Arabayı cover yapayım demiştim. Neyse yapacak bir şey yok. yirmi puan. Aha öne adam iniyor. Buggy'e mi iniyor? Galiba buggy'e indi değil mi arkadaşlar? Evet evet buggy'e indi adam. Oğlum nereye gidiyorsun lan? Seni peşlerim ha bu arada kanka. Gel düdük çal. Bana düdük çal, selam ver. Lan selam versene. Vermedi arkadaşlar ya. Oğlum nereye gidiyor bu? Aa geri döndü. Bir şeyler yapıyor ama. Arka evlere doğru döndü galiba. Tamam okey, biz de Severni'ye gideriz ya. Kimsenin saygısı kalmamış ya. O kadar düdük çalıyoruz, çocuk bize bir kere düdük çalmadı abi. Aha botçuk kral geliyor. Hemen öl bakalım botçuk kral. Aa! Arkadaşlar önde drop var ve araba gelmiş oraya. Bu adamlar var ya yüzerek gittiyse ben bunları tutarım. Bir bakacağım ya, bir bakacağım. Vallahi araba burada arkadaşlar ve bu arabada adam yok şu an. Abi bu denizde. <laughs> Kardeşim be. Gogi. Kardeşim. Çok unlucky. Çok çok unlucky. Bakalım ne bulmuşsun. İnşallah aynı şeyi bana yapan olmaz ya. <laughs> M K bulmuş arkadaşlar. M dördünü alacağım ama. M dördü bir alalım. M K'yı almaya gerek yok. Abi bir markete geldim. Yelek üçü birazcık adamdan kırmışız. O yüzden yelek üç alacağım. altı x alacağım. Bir de beş elli altı alayım arkadaşlar şöyle. Aynen. Okeyiz. Abi direkt şu ön evleri alarak bir başlayalım oyunu arkadaşlar. Yeni safe'i verecek bir dakika sonra zaten. Ona göre bir yere gideriz. Oo, safe zone'u attı. Yani kalınabilir gibi arkadaşlar ya. Bilemedim. Güzel yerdeyiz bence. Şuraya var ya bir takım şöyle kafa atsa, arabada şöyle ikisini indirsem. Sonra iki ve bir kalıp onları alsam çok güzel olmaz mı? Öyle bir şey olsun istiyorum ya. Hadi kankam. Abi önde araba var. Vallahi önde araba var arkadaşlar. Bu ne yapıyor? Kulübeye mi duracak acaba? Aa. Vallahi kulübede durdu ha. Kardeşim benim, ne yapıyorsun orada? Aha bak bak bak. Dışarıya çıktı. Değişik bir şeyler yapıyor. Oğlum adam kulübeyi aldı herhalde lan. Harbiden arabada orada çünkü. Bekliyor orada arkadaşlar. Vallahi kulübenin içinde bekliyor arkadaşlar bu. <laughs> Aa, arkadan motor geliyor. Bir dakika. O ayrı mı acaba? Ayrı ayrı. Bak bak sıktı onu arkadaşlar. Ateş etti ona. Tamam. Okey. Buradan bayağı bir bir şeyler olacak gibi. Aha. Adam açıkta şu an. Bir sprey at gider mi oraya?
Dön geri kanka. Geri dön. Niye geri dönmüyorsun ama ya? Ben geri dönersin diye düşünmüştüm. Neyse. Diğerine yükseldi bir tık, acaba görür müyüm diye de. Göremezsin herhalde ya onu kanka. Abi sağda motor var gene. O deminki motor mu lan acaba? Şuradan gitti ama buraya gelmiyor herhalde. Drop'a falan da gidiyor olabilir. Oğlum bu adam nereye kayboldu ya? Adama bir sıktım yok oldu yani bildiğin. Bir yerlere gitti arkadaşlar. Evet abi yeni safe'i veriyor arkadaşlar. Bakalım nereye atacak? Hoppala yapıştırdık buraya. Bence bir direkt ortayı merkeze alalım ya. O evler fena değil bu arada. Alırsak güzel olur. Aa, tam önümde adam var galiba. Tam gittiğim yerde birini görmüş olabilirim. Bir saniye. Onu nasıl görebilirim ben? Bu evler bir dolu mudur? Boş. Arka var. Aa, sol evler dolu ya. Ben burada bir yerde net birini gördüm. yüzde yüz. Ama nerede acaba? Abi yatıyor musun lan? O ne? Ah, benim gördüğüm motor. Orada gördüğüm şey de motoru da olabilir. Adam değil de motoru görmüş olabilirim. O evler galiba dolu. Kafa atmadık mı arkadaşlar? Acayip kafa atasım var. Durduramıyorum kendimi. Bir dakika. Ama nereye atacağım? Kankiler. Kankiler. Araba. Ay bir dakika. Ben çok büyük hata yaptım ya. Bekle bekle. Kanka dur. Oğlum o araba benim direkt planımı bozdu ki ya. Kafa planım gitti yani şu an. Şurada duracağım arkadaşlar. Oğlum inşallah o motorlu beni arkalamaz ya. Enerji basayım da şuradakilere bakacağım. Bak şimdi soldakileri görüyorum arkadaşlar. Biri burada. Aa! Canım acıdı, canım acıdı, canım acıdı. Dur, sakin ol kardeşim. Direkt sağlık çantası dönelim. Kim vurdu lan beni? Ev mi vurdu acaba? Ev vurmuş olabilir. Bence biz şu evlere gidelim biz arkadaşlar. Altı evi alırsak oradan bir tık daha rahat oynarız. Burada şu an tüm agroyu üstümüze çektik çünkü. Okey. Alt evlere doğru geldim. Bir buradan bakacağım hemen arkadaşlar. Görebilir miyim diye. Smoke attılar. Evlerden oynayalım abi. Aa, alt evde var. Evet. Şu kısım da dolu galiba. Bir saniye. Görebilir miyim ya orayı? Tam bir açım yok gibi. Aha, adam S K S ile birini vurdu. Oğlum nereden vuruyorsun lan? Kardeşim drop atmışlar ha oraya, fişek atmışlar. Bunlar arabayı aldı gitti galiba oradan ya. Bayağı kötü kalmışlardı zaten. Ha, bu adamların bir tane motoru var. Onun ben bir şöyle tekerini alayım arkadaşlar da. O araba gidemesin. Evet, yeni safe'i gene verecek. Bakalım nereye doğru. Oo, fena değil. Ya bu altı evler nasıl safe'te kalmayı başardı? Onu bilmiyorum. Tüm evler şu an safe'te. Merkezde tam şurası. Kalacağız mecbur arkadaşlar. Abi şurada bir yerdeler ha. Şu arada koşturuyor adamlar. S K S sıkan şuradan sıkıyor galiba. Ama nereden sıkıyorsun? Ben niye göremiyorum? Aha lan açıktaydı. Oha adam açık. Aha hala burada. Araba geldi.
Headshot. Dursana kanka. Kanka. Adamsın. Kardeşim benim. Oğlum adam U M P ile aldım bu arada. M dört altı X'te şu an çünkü arkadaşlar. O yüzden böyle sıkmak istedim. Bak bak şuradalar. Yakındakileri görüyorum. Bunlara tek tek sıkacağız. O yüzden altı X'te kalsın. Ay A V M'si var. Cık, ben bakmam sana. Kardeşim kendine çok dikkat ediyorsun. Ben dikkat edemem sana. Şu yukarıda benim canımı azaltan evdeki adammış bu arada. O arabalılar sıkmamış bana hiç. Evde çünkü M K var. Ha üstte bakıyor. Lan bana bakma lan. Bana, bana sıktı değil mi o? Yes. Direkt bize sıktılar arkadaşlar. Bir tane vurdum. Kardeşim. Buradasın. Silahınız ne? Kanka sıkar mısın acaba? O M yirmi dördü var birinin. Şöyle bir headshot'ı sana uğur, uğurlar olsun kardeşim. <laughs> Bir dakika. Sakin olun kardeşim. Lan sıksana. Hop. Hop. Bir headshot sana. Bak bir daha. Kanka canım bir artık. Hadi. Hadi be. Aha. Yo, A M R ile nak oldu. A V M ile nak etti sandım birini. Oğlum orada fight mı var? Bir şeyler oluyor ya orada arkadaşlar bu arada. Ben onların kasklarını bir tık acıttım. Yeni safe atmış. Bu ne biçim safe ya? Bir dakika şimdi. Nasıl oluyor orası abi? Şu öndeki ev safe'ti arkadaşlar. Buralar komple çıkacak. Çok kötü safe zone ya. O evi alır mıyım acaba? O adamlar şu an var ya. Bir tık şu önde oynuyorlar çünkü. O evi alabilir miyiz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunlar şuralara doğru ilerler. Gaz geliyor. Gaz gelecek. Aha, atladı bunlar da oradan. Büyük problem safe zone. Baksanıza önde oynuyorlar. Bug'dan gözüküyor bir tık ama. Hay Allah'ım, değmedi bile. Şuradakinde A V M var. Bakma bana kanka. Allah rızası için. Hemen bir enerji basalım. Son on saniye. Yani yapacağım hamle şuraya kafa arkadaşlar. Şu anlık başka daha iyi bir şey düşünemiyorum. Hemen gidelim. Abi direkt sağımda ol. Yapma. Araba. Zıplama araba. Hayır. Dur. Hayır. Lan oğlum arabam. Hii, saçmalığı kestiniz mi? Gazda kaldım şu an. Burada duramayız ya. Aa, buradan da motor geçiyor. Arabamı patlatma lan. Bir dakika, şöyle bir şey yapmam lazım. Hayır. Ya sen bana mı sıkıyordun ya? Ah be. Oraya yatacaktım arabayı patlatıp arkadaşlar da. Başaramadık. Ya orada çok kötü gaza gittim ben ya. Oğlum adamlar da arabamı direkt patlatmaya geçtiler. Nasıl oldu anlamadım o. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. yirmi puan. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sadece iki buçuk liraya da üye olarak destek olabilirsiniz. İkinci kanalımda da rush'lı killi videolar atıyorum arkadaşlar. Oraya da gelebilirsiniz. Açıklama kısmında link var veya bu videonun kartlar kısmından da ulaşabilirsiniz. Gene Instagram'da da takip edebilirsiniz. Enes alt tire Kisaç şeklinde yazarsanız çıkar arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.